Aleyküm arkadaşlar. Ee, bugün yine bir sorunuzu cevaplıyor olacağım. Geçenlerde bir videomuza arkadaşım biri yazmıştı. Kalp gözü açık insanlar kabir azabı çekenlerin sıkıntılarını görür duyar mı şeklinde. Buna benzer bir soruydu. Tam anlamıyla aynı olmasa da. Şimdi arkadaşlar bir önceki videomda biliyorsunuz ki şundan bahsetmiştik. Kalp gözü açık olmasını her insan kaldıramaz diye. Sebebi aslında bir örnek de budur. Yani kalp gözü açık insanlar mezarlardaki insanların kabir azabı, azaplarını görebilirler, duyabilirler. O yüzden de bunu kaldıramayabilirler. O yüzden ben zaten bir önceki videoda şunu demiştim. Kalp gözü açık olan kişiler kaldıramayabilir. Hani kalp gözüm açılsın diye isteyen kişiler bunu kaldırıp kaldıramayacaklarını bilmediği için ne istediklerine dikkat etsinler demiştim. Çünkü kalp gözü açık insanlar Allah nasip